Yeni dükkanımızı açabiliriz.
Pekala, ben hazırlıkları yapmaya başlayayım o zaman. Müşteriler de birazdan gelir.
Gelirler.
Ben mutfağa gidiyorum.
Tamamdır.
Bu arada ya çizgili nerede kaldı?
Ya evet, daha ilk iş, ilk iş günümüz. Çizgili nerede kaldın ya?
Ah, ah.
Ah çizgili nerede kaldın çizgili ya?
Vallahi iyi ki şimdi gelmişsin. İyi miniş lafın üstüne gelirmiş.
Hmm.
Neyse ben masaları silmeye başlayacağım. Birazdan müşteriler gelir.
Tüylü, sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim Dark.
Ş- Hey, e, kruvasan kaç mini kuruş?
Hı, kruvasan üç mini kuruş olabilir bence.
Tamamdır.
Bence çok ucuz olur.
Ya bence üç buçuk iyi ya. Ya da üç.
Beş olsun bence.
Ya o kadar da bir şey almazlar. Kıyafet mi alıyoruz sonuçta?
Of, sen susar mısın çizgili? Hem geç kalıyorsun hem de çene sürüyorsun.
Evet ya. Neyse ben şurada bekliyorum, sana yardım edeceğim.
Tamam, biz fiyatları belirleyip sen de menü hazırla.
Olur.
Of, <laughs> biraz yardım edin. Kasa çok ağırmış ya. Menü hazır. Şimdi şey yapabiliriz.
Beklemek ve beklemek çok sıkıcı.
Pekala, içeceklerimizi de hazırladım.
Samantha hadi gel kızım.
Geliyorum ya.
Hadi.
Oh, hoş geldiniz efendim. Şöyle oturun, buyurun oturun. Şuraya oturun. Hadi hadi, çok güzelsiniz siz. Ay, ilk müşteri.
Tüylü, Tüylü sakin ol.
Siz ne biçim bir yersiniz ya?
Ee, evet ya. Allah'ım. Neyse hemen sipariş verelim. Menüde ne var?
Anne, ne alırsınız? Anne ve garson. Ben bir tane frappuccino, bir tane cappuccino, bir tane milkshake, bir tane waffle. <laughs> Bizi Starbucks'la karıştırdınız herhalde.
Kızım yani. Bir, bir tane içecek alabilirsin.
Ah, sizde de hiçbir şey yokmuş. Cappuccino istiyorum. Ka- cappuccino nasıl yapılıyor? Ben size bir tane Türk kahvesi getireyim. Harika olacak bence. Ya ben cappuccino diyorum, siz Türk kahvesi diyorsunuz.
Ay dur be Samantha, dur bir kızım. Ya ona bir tane şu karışık hani yapıyorsunuz ya, limon koyuluyor üstüne. Ondan bir tane istiyoruz.
Ee,
Anne, şuranın çıkışında da Starbucks'a gideceğiz, tamam mı?
tamam kızım. İyi, o zaman biz hemen getiriyoruz.
Siz ne istersiniz? Türk kahvesi alır mısınız?
Yok, yok sağ olun. Ben sadece bir bardak su alayım yeterli.
Pekala, biraz hemen siparişlerinizi getiriyoruz. Bunlar hazır mı ya? Nasıl oluyor öyle şey? Benim bildiğim Starbucks'ta çok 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 beklememiz gerekmiyor. Ama böyle iki dakikada da gelmiyor. E, hazır değil efendim. Biz orada yapıyoruz. Ben sadece öyle mecaz anlam kullanmak istemiştim. O zaman doğru düzgün ve yalansız söyleyin. E, peki.
Neyse gel tüylü yapalım hemen.
Ya. Of ya, şu çocuk da ne anlamaz. Mecaz bilmez mi bu kız?
Siparişlerimiz var. İlk müşteriler geldi.
Peki ben söylüyorum, sen hazırlamaya başla.
Söyle.
Hadi git sen hazırlamaya başla. Siparişler: bir tane limonlu soda, limonlu içecek oluyor o. Evet, ondan bir tane de su istiyorlar. At ailesi. Peki hemen yazıyorum.
Siparişleri hazırladım.
Tamam, ben götürüyorum.
Ben de suyu götüreyim o zaman.
Buyurun küçük hanım. Sizin gazozunuz.
Sizin de bir bardak taze taze suyunuz.
Bayağı bir övdünüz yalnız.
Teşekkürler. Kızım öyle konuşulmaz. Ee, yok sıkıntı değil. Başka bir ricanız olursa biz şurada bekliyoruz.
Sıkıntı mı olacak? Siz bize hizmet vereceksiniz.
Kızım ayıp oluyor ama.
Of, sen de her şeyime karışma. on sekizime girince nasıl sizi terk edeceğim?
Neyse gel tüylü biz gidelim ya. Allah.
Biz sizin işinize karışmıyoruz. Alışverişinizi buradan yaptığınız için teşekkür ederiz. Allah Allah, daha düzgün kelimeleri bile kullanamıyor. Burası alışveriş merkezi falan değil.
Ay düzgün müşteri çıksa çok sevinirdim. Neyse diğer müşteriler umarım ki umarım ki düzgün çıkar.
Büyük at hanım olmasaydı bu bizim üstümüze neler neler açardı. Neyse neyse, çok fazla konuşmayalım.
Duyarlar yoksa. Ah sanırım yeni müşteriler geliyor.
Anne hadi biz gidelim.
Ah, beş dakika daha dur bir ya. Bir suyunu, bir suyu bile bitiremeden hemen gidelim diyorsun.
Sen de iki saattir bir suyu içmeye çalışıyorsun.
Hadi gel kardeşim. Daha bir sürü şey alacağız. Eve bile gitmemiz lazım.
<laughs> Ay çok terledim ya. Ne alsaydım acaba? Abla!
Efendim.
Merhaba.
Ee, merhabalar.
Buyurun şuraya oturun.
Sağ olun. Hadi sen de şöyle geç.
Ne alırdınız?
Ee, ne var bir menüde sayabilir misiniz size zahmet?
Pekala, içeceklerden başlayabilirim. Bir tane gazoz, milkshake, içecek. İçecek derken hangi içecekten bahsediyorsunuz?
Ben herhalde şu mavi içecekten çok popülerdi o sanırım. Ben bir defa daha gelmiştim buraya.
Mavi içecek diye geçiyor.
Yani zekam iyidir.
Elma suyu var. Dondurma var. Dondurma, dondurma. Seçtim ben dondurma. Pekala, siz?
Ben bir tane kruvasan alırım o kadar.
Nereden biliyorsunuz?
Gelmiştim ya.
E biz daha bugün açıldık.
Ee,
Galiba şuradan gördüğünüz için öyle söylediniz.
evet. O yüzden söyledim zaten.
Yeni sipariş.
Aa, hemen söyle de hazırlayayım.
Dört numaralı, üç numaralı masaya yaz. Üç numaralı masaya bir tane kruvasan, bir tane de dondurma. Pekala, hazırlıyorum.
Evet, siparişler hazır. Aa, tabak getirmeyi unuttuk. Biz deli miyiz ya? Allah Allah.
Ay aynen. Şimdi çok kötü ayıplarlar kesin.
Hadi. Ben hemen hazırlayayım tabakları. Şöyle poşetimizden çıkartıyoruz.
Annem.
Efendim kızım.
Atwaikiki nokta com'a gidelim mi?
Gidelim kızım.
Peki anne, şimdi sana istediklerimin listesini yapacağım. Bir tane at halhalı istiyorum.
Evet.
Bir tane I love, I love e, K-pop yazan şal istiyorum.
Evet.
E, bir de beş yüz T L istiyorum.
Aa, bu olmaz işte. Üçüncü istediğin olmaz. beş yüz T L'lik bir şey alırım. Vermem. Sen gidip saçma sapan şeyler yaparsın onunla.
Ha, bir de yeni telefon istiyorum.
Tamamdır. Birazdan kalkarız zaten. Ah, getirdim tabakları. Hemen götür de şuraya eşyalarımızı koyalım. Heh.
Evet.
Ah, hadi götürelim. Buyurun.
Buyurun.
İlk defa buraya yeni açılan kafemizin, yani kimse daha önceden gelmedi, kruvasanı.
Hızlıya çabuk gideceğiz birazdan buradan.
Sizin de dondurmanız. Dondurma.
Bu çocuk bana biraz benziyor ha? Bu da bir köpek. Aksa, bu da bir köpek. <laughs> Hadi gel Tüylü.
Her yerde köpek var, sen ne diyorsun?
Doğru ya, her yerde bir miniş var. Neyse. Diğer müşterileri bekleyelim. Tabii gelir mi artık bilmiyorum.
Ama soyumuz tükendiği için benden çok az var. Dondurma.
Ah, sıcaktı, sıcak hava. Şuraya oturayım en iyisi. Tüylü, Tüylü gel çabuk.
Peki Dark Bey.
Ne isterdiniz? Ee, menüde ne var?
Ah, ben düştüm.
Öf, bunlar.
Ben size yardımcı olayım.
Ben bir tane bir me- gazoz alayım. Bir de o kadar ya, gazoz alayım yeterli. Tamamdır.
Merhaba. Ben şuraya oturayım.
Ee, merhaba da şu masa da boş.
Yok, o dolu.
Ne? Pardon da siz yanlış mı görüyorsunuz? O masa boş.
Yo, iki tane miniş var orada.
Allah tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hadi çabuk tüylü ya. Ee, siz ne alırdınız?
Siz?
Ben hazırlayayım hanımefendinin e, içeceğini.
Hı hı.
Son şey.
Siz ne alırsınız? <clears throat> Ben bir tane elma suyu, bir de hmm, kek istiyorum. Pekala, ben size kekinizin üstüne e, kiraz koyayım mı? Hayır. Peki. Getiriyorum.
Siparişinizi getirdim. Çok sağ olun. Ne demek?
Benimki bitti.
Ne hızlı yedin sen az önce yahu.
Ben sizin tabağınızı alayım.
Aa, inanamıyorum, bu benim kardeşim mi ya? Bu benim kardeşim ya. Aa.
Buyurun. Bu sizin. Aslında ben istemiyordum ya. Neyse vereyim. Buyurun. Size yakışır.
Aa yeter, gazozum da bitti, her şeyim de bitti. Alın size paranız, ücretiniz de burada. Yeter artık, dayanamıyorum. Görüşmek üzere. Ayı gibi ayı kılıklısınız gerçekten.
Kiraz ister misiniz? Size çok yakışır, çok yakışır.
Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ben iyiyim değil mi?
Ay. Ay herkes de bugün bir garip. Hadi gel gidiyoruz köpükcüm.
Ama güzel olurdu size kiraz ya.
Allah Allah.
Anne, L C Waikiki nokta com'a gidelim. L C Waikiki.
Hadi o zaman gidiyoruz. Allah sizin de ücretinizi vereyim. Hadi görüşürüz canım. Gel benim prensesim.
beş yüz. beş yüz verdi. Vallahi billahi beş yüz verdi.
Ne dedi?
Zengin oluyorum.
beş yüz mü? Ay pardon, hala müşteri varmış.
beş yüz. <laughs> Size vermeyeceğiz. Of ya.
<laughs> Bir garip oldu bu da bir ne. Neyse dükkanı kapatıyoruz o zaman.
Hayır. Ben varım.
İyi geçin o zaman. Neyi bekliyorsun?
Ay iyi diyor bir de ya. İyi diyor bana. Ben burada müşteriyim, bana iyi diyor. Bu böyle nasıl bir saçmalık ya? Böyle bir dünya yok ya. Böyle bir dünya yok ya. Bir de iyi diyor. Bana iyi diyor ya.
Ay hanımefendi ne deseydim? Ay pardon.
Ben size bir...
Ben o zaman Tüylücüm ben.
Ben size bir ne ya? Ben daha siparişimi söylemeden siz ağzınızı açıyorsunuz ya. Benim dünyada gördüğüm en büyük kabalık bu.
İyi Tüylü ben o zaman.
İyi deme bana ya.
Tüylü o zaman ben bunları topluyorum. Bu arada size de demiyordum.
Tüylü ne biçim bir isim? Bence senin adın Tüylü olmamalıydı. Tövbe tövbe. Ne istersiniz efendim? Bana efendi demeyeceksiniz. Bana kraliçe diyeceksiniz. Çünkü bana o yakışır. Ne istersiniz kraliçem? Milkshake. Bol kremalı olsun. Pekala. Ve bir saniye içerisinde masamda istiyorum. Süre doldu. Ring ring ring. Getirdim efendim. Bir saniyede siz nasıl bu kadar hızlı yapabiliyorsunuz? Hazır bunlar, hazır.
<gasps> Böyle bir rezillik görmedim vallahi. Müşteri değilsiniz. Hadi kış kış yolla.
Hayır. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Burak Dark yapsın. Ben kurulanmaya gidiyorum. Size de yeni bir milkshake getireyim. Yazıklar olsun pis fare. Buyurun. Ben yerdeki bardaktan mı içeceğim? Ben öyle şeylere layık biri miyim? Bana nasıl yerdeki bardağı getirirsiniz?
Ay rezillik ya. Bu sefer sana dökmeyeceğim. Bu beyefendiye dökeceğim.
Sizi pis farecik. Sizi vallahi gebertirim ellerimle ha.
Ben istifa ediyorum galiba.
Hayır çizgili, olduğun yerde kalıyorsun. Gel buraya. Bunu da kış kışla kapının önüne.
Böyle bir rezillik olur mu ya? Ben
Asıl siz rezilliksiniz.
eğer rezilliğin olmasını istemiyorsanız arkadaşlar ve beni mutlu etmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ay bir de kamera mı varmış burada? Yuh.
Arkadaşlar beni beğendiniz mi? Ben yeni minişim.
E ben de böyleyim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Ben Dark'ım.
Bu arada gıcık minişin videolarda oynamasını istiyorsanız, yani benim, o zaman herkes bir like atsın.
Abanın like ha. Hadi bay bay.
Bye bye.
Bu arada kamera arkasında onu seviyorum. Onu da söyleyeyim. Ay en yakın arkadaşız.
Evet.
Bay bay.